Arkadaşlar, Bünyamin'le biz şimdi bu doktor setine bakacağız. Bünyamin aç bakalım seti.
İğne var.
İğne var.
Doktor çiçi burada.
Şimdi hepsine tek tek bakalım mı Bünyamin?
İğne.
Dök bakalım. Şimdi biz onlara tek tek bakalım. Bakın burada bir böyle kalp dinleme aleti var.
Burada da. Burada da var.
Bünyamin tak bakalım bunu. Bir tane daha mı var?
Ve
Bakın arkadaşlar iki tane var. Bunu da tak bakayım şimdi, onu çıkart. Onu buraya koy. Bak buraya koy onu. O diğerini buraya koy. Koydun mu? Şimdi de bunu tak bakalım. Evet, çok güzel oldu Bünyamin. Şimdi onu da buraya koy. Onu da buraya koy Bünyamin. Koydu Bünyamin. Şimdi neye bakalım? Bak burada bir gözlük var. Bunu da tak bakalım.
da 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 da.
Tak bakalım. Çok yakışıklı oldun. Onu da çıkart bakalım. Onu da buraya koy. Şimdi bu gözlüğü tak bakalım. Bünyamin bugün değişik değişik doktor aletleri deniyor. Heh, bu da çok güzel. Aa düştü. Onu da koy bakalım. Şimdi burada başka neler varmış tanıtalım. Bakın burada böyle bilgisayar var.
Aa.
Bu da bu da bu da bu da bu da bu da. O neymiş?
Bak bu var.
İğne mi o?
Aa üç.
Üç. Böyle iğne mi bakıyormuş? Getir bakayım, batıracağım sana. Bu.
Aa üç.
Batırdın mı sana?
Aa üç üç.
Üç mü? Tamam. Bu iğneye batırayım sana.
Hadi.
Bıcık. Batırdım sana.
Ben mi dedim? Bak.
Pıç, batırdı. Onu da koy bakayım buraya.
Bu çok acı ama.
Koy buraya. Evet. Buna bakıyoruz şimdi. Bu neymiş Bünyamin? Buna bakalım. Aa anladım. Onun içinde ilaç var. Getir bakalım. Buradan böyle biz bunu alıyoruz. İlaç veriyoruz. Aç bakalım ağzını. Hapma. Aferin sana. O neymiş? Sen öyle kulağına mı bakıyorsun?
Hı hı.
Bak bakalım kulağına.
Üç.
Üç. O? Dört mü?
Dört.
Tamam.
Bu ne?
Ona bakalım o neymiş?
Tuba.
İlaç kutusu.
Aa tuba.
Yok, çorba değilmiş o. İlaç kutusu. İlaç. Niye sen o kadar çok ilaç içiyorsun? Koy bakalım buraya.
<laughs>
Koy buraya. Koy buraya. Koy.
Bu ne?
O neymiş? Ateşini mi ölçelim? Getir bakayım ateşini bakalım senin. Gel aç ağzını. Kapat. Bırak şimdi. Bırak. Ateşi üç. Galiba üç mü Bünyamin?
Abi.
Bir mi ateşin? Tamam.
Bu ne?
O ne? İlaç kutusu. Bak buradan böyle küçük bir hap alıyorsun. Ağzına atıyorsun. Evet. Gel bakayım bir tane daha. Aferin. Şimdi buna bakalım. Bu neymiş? Bu da uzunluk ölçermiş. Senin parmağını ölçüyormuş böyle de. Böyle parmağının uzunluğunu ölçüyormuş. O neymiş? Makas mı? Evet. Bünyamin saçını kesmek için kullanıyor onu. <laughs> Bünyamin.
Baban gitti.
Bünyamin. Bununla bakalım mı? Dur bakayım, arkadaşlarımız bakmış. Sen baktın mı? Sen dur bakalım, bir de siz bakın.
Hmm. Buna da dur.
Oy. Bunu da koy bakalım. Aa, içinde de bir tane bileklik çıktı. Bunu da koyalım.
Evet. Ben de aldım.
Evet, bugün doktor malzemelerini gördük, tanıdık. Bay bay de bakalım.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.